Uzun dokümanlarla çalışırken bu dokümanlar içerisinde aradığınızı bulmak ya da daha önceden belirlenmiş noktalara gitmek için kısa yollar kullanmak oldukça önemli bir özelliktir. Bu özelliği kullanabilmek için PDF içerisinde bookmarklardan yani yer imlerinden yararlanırız. PDF içindeki bookmarklar yani yer imleri gitmek istediğiniz yerin sadece sayfa içindeki yerini bulmakla kalmaz, aynı zamanda görsel özelliklerini de saklayarak bu PDF içindeki bu görünümlerden maksimum derecede yararlanmanızı sağlar. Yer imlerini eklemek için birkaç yöntem bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi bookmark panelini açıyorum. Öncelikli olarak yerime eklenmiş bir sayfa nasıl gözüküyor buna bakalım. Gördüğünüz gibi birden fazla doküman var içinde. Yerim var dokümanımızın. Bu yer imlerini öncelikle yeni yer imleri ekleyeceğiz. İlk olarak ekleyeceğimiz yerimi bu şu anda bulunduğumuz alanın yakınlaştırılmış hali olacak. Bunun için park yazısına yakınlaşıyorum. Ve yeni yerimi ekle butonuna basıyorum. Bu yapmış olduğumuz yöntemle park yazısının bulunduğu görünüm yakınlaştırma oranı ile birlikte sayfa içindeki yeri bir yer imi yani bookmark olarak sayfamıza eklendi, dokümanımıza eklendi. Bunun yanı sıra dokümanı sayfa genişliğinde küçültüyorum. Herhangi bir metni işaretleyerek de biz yer imi olarak tanımlayabiliriz. Bunu yapmak için yapmanız gereken şey metni işaretledikten sonra sol taraftaki Bookmarks bölümünden New Bookmark butonuna basarak yeni bir yer iminin oluşmasını sağlamaktır. Bu durumda yerimi kopyalamış olduğunuz metinle eşleşecek şekilde oluşturulacaktır. İkinci bir yerimi ekleyelim. Üçüncü bir yerimi pardon. Şu alana yaklaşıyorum. Ve metin seçiciden yazıyı işaretledikten sonra yine bir yerimi ekleyerek bunun gözükmesini sağlıyorum. Şimdi sayfa içerisinde herhangi bir yere geri dönelim. Ve eklediğimiz ilk yerimine tıklayalım. Bakın sadece sayfa içindeki yeri değil aynı zamanda görünümünü de sakladı. Bunun yanı sıra diğer nesnelere tıkladığımız zaman da bu alanlara giderken boyut ve yer özelliklerinin saklandığını görebilirsiniz. Herhangi bir yer iminin düzenlenmesi için örneğin bu yazının ben biraz daha küçük gözükmesini istiyorum ve belki altındaki yazıyla birlikte gözükmesini istiyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra yerim üzerinde sağ butona basarak Set Destination seçeneğini seçip bu yer iminin güncel halinin saklanmasını sağlayabilirim. Evet seçeneğini seçiyorum ve güncel hale saklanıyor. Herhangi bir yer imini silmek için üzerinde sağ düğmeye tıklayıp Delete seçeneğini seçebiliriz.
Ve bu yer imini listeden kaldırabiliriz. Herhangi bir yer imi üzerinde sağ düğmeye tıklayarak rename diyerek yeniden adlandırılmasını sağlayabiliriz. Bu yer imi ve onun altındaki sayfaları dışarıya çıkartabiliriz, silebiliriz. Ya da bu yer imini keserek başka bir noktaya yapıştırabiliriz. Uzun yer imi isimlerini kısalt seçeneğini işaretlersek uzun gözüken yer imleri bir alt satıra inecek şekilde daraltılacaktır. Herhangi bir yer iminin özelliğini sağ düğmeye tıklayarak Properties bölümünden görüntüleyebiliriz. Burada görünüm stilini ve istersek bu yer imine tıklandığı zaman herhangi bir menü uygulaması gerçekleştirilmek isteniyorsa ya da başka bir eylem gerçekleştirilmek isteniyorsa bunu da Actions paneli altından yapabiliriz. Bu yer imini de sağ düğmeye tıklayıp delete diyerek siliyorum. Şimdi ben el, kol ve el çalıştırıcı ve karın çalıştırıcıyı park altına yerleştireceğim. Bunun için yapmam gereken yer imini alıp hedefteki nesnenin altına doğru götürüp yapıştırmak. Böylelikle iki seviyeli bir bookmark yer imi oluşturmuş olduk. Oluşturmuş olduğunuz bu yer imini tekrar dışarı çıkarmak için dış seviyeye doğru sürüklemeniz yeterli olacak.